on bir yıldır cezaevinde yatan bir mahkumun on beş yaşındaki kızının babasına yazmış olduğu mektubu özelden bizlerle paylaşarak sizlere okumamı talep etti arkadaşlar. Mektup o kadar etkileyici ki yani belli başlı yerlerini de çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü onlarla arasında özele giriyor. Düzenledim tekrar, tekrardan mektubu sizlerle paylaşabilmek için. Yani onların özelini paylaşmamak için. Mektup şöyle arkadaşlar, aşırı etkileyici. Hatta mektubun sonunda birkaç yorum da yapacağım buna, buna dair. Şimdi mektup şöyle. Diyor ki, canım babam, seni çok seviyorum ve bir o kadar da özlüyorum. Artık özlemimiz bitmek üzere. Yakında kavuşacağız ve bir daha asla ayrılmayacağız. Benim bebekliğimden beri sen cezaevinde yattığın için evlatlık nasıl yapılır? Baba nedir? Evde babanın olması nasıl bir duygu olduğunu bilmiyorum ama bunları yaşamayı çok istiyor ve heyecanla bekliyorum babam. İnşallah şu çıkacak olan yasa çıkar da kavuşuruz. O kadar çok kavuşmanın heyecanıyla yanıp tutuşuyorum ki babam. Evde sana keyif kahvesi yapıp siz annemle kahvenizin keyfini çıkarırken bense baba varlığının özlemini gidermenin keyfini çıkaracağım babam. Öyle hayaller kuruyorum ki her yastığa başımı koyduğumda evden çıkarken babamın beni sorgu yağmuruna, yağmuruna tutmasını, giydiğim elbiseme dahi karışmasını, hatta bazı elbiselerimi giymeme kızıp hepsini yırtıp atmanı istiyorum babam yazmış. Okuluma veli olarak senin gelmeni ve orada bugüne kadar sen içeridesin diye beni ezen herkese bakın işte bu adam benim babam diye haykırıp koluna girip onlara nispet yapmayın, yapmanın hayalini kuruyorum babam. Birileri bana laf ettiğinde şu anki yetimliğimden kurtulup koşar adım yanına gelerek kanatlarının altına sığınıp onları da sana şikayet ettikten sonra sen gerekeni yapıp mahallenin ortasında bağırarak işte bu kız benim kızım, saçının bir teline bu mahalleyi yakarım diye bağırmanın, bize sahip çıkmanın hayaliyle kavruluyorum babam. Ah babam, bizlere öyle şeyler yaşattın ki yokluğunda normalde başkası olsa seni asla affetmeyecekken ben hala hazırda yaşayan bir babam varken bu duyguyu iliklerime kadar, vücudumun her zerresine kadar hissetmek istiyorum babam. Her şeye rağmen babasızlığa, kaybolan yıllarıma, ezilmeme, üzülmeme, ağlamama, attığım çığlıklara ve yazmakla bitiremeyeceğim bir sürü şeye rağmen seni her daim affettim babam. Seni sonuna kadar yaşayacağım ve elini asla bırakmayacağım. Sana bu mektubu yazarken sebebim şuydu. Söz uçar yazı kalır babam. Her şeye rağmen evlatlık vazifemi yerine getirsem dahi tekrar başka suçtan cezaevine girersen işte o zaman seni affetmeyeceğim babam.
Halihazırda seni yıllarca sadakatle bekleyen aileni bırakıp da cezaevine girersen anlarım ki bizden daha değerli olan şeylerin varmış işte. İşte o zaman herkes değer verdiklerinin yanında kalsın der, seni asla affetmem babam. Bunlara bize sakın yaşatma babam. Sana doymak, seni ölesiye yaşamak istiyorum. Senin bize bu güzel duyguları yaşatman için özel bir şeyler yapmana gerek yok. Sen sadece yanımızda ol, bizi bırakıp gitme. Biz zaten hakkıyla yaşarız seni. Bu mektubumu sakın kaybetme babam. Olur da bir gün tekrar cezaevine girersen sana atacağım son mektup işte bu mektup olacaktır babam. Bizlere bugün bunu sakın yaşatma. Hasretinle baba ismini duyunca gözleri dolan biricik kızın. Ya şu mektubun özelliğine, güzelliğine bakar mısınız ya? Ya bir insanın söyleyebileceği her şeyi söylemiş, kısa ve öz tutmuş. Yani her şeyi söylemiş harbiden. Öyle şeylere özenmiş ki. Bakın burada bir yerde diyor ki okuluma veli olarak senin gelmeni istiyorum diyor baba. Yani demek ki o okulda ona nasıl bir baskı yapmışlar. Baban cezaevinde, senin baban şöyle, senin baban böyle, çıkmayacak, etmeyecek falan gibisinden. Neler söylemişler küçücük kıza ki. Bunları yazacak şeyler, yani bunlara hasret, hasret olmuş yani. Hasretini de giderememiş bir türlü. Yani normaldir çünkü on on bir senedir yatan bir kişi, kız on beş yaşında kaç sene hiç görmemiş. Kızı babayı hiç hatırlamıyor. Sadece görüşten görüşe demek ki hatırlıyor. Adam hala kapalı cezaevinde. on birinci yargı paketi çıkacak da çıkan paketten altı sene indirim vuracak ona, işte üç artı üç, ondan sonra ailesine kavuşacak. Bu ümit, ümitle birlikte yaşıyorlar arkadaşlar. Bak burada bir yerde de özellikle çok gözüme battı. Diyor ki şu anda mesela dışarıdaki kızlara, kız çocuklarına desek ki kapıdan çıkarken babası soruyor da nereye gidiyorsun diye. elli tane sayıyor. Sana mı söyleyeceğim, öyle mi olacak, böyle mi olacak? Hiçbir şey bilmiyorlar. Değer, babasının değerini bilmiyorlar değil mi? Şu kızın yazdıklarına bir bakın ya. Diyor ki kapıdan ben çıkarken babamın beni sorgu yağmuruna tutmasını istiyorum diyor ya. Böyle bir özlem, böyle bir hasret var mı ya? Babamın diyor beni sorgu yağmuruna tutmasını istiyorum. Sorsun diyor. Elbiselerime karışsın diyor. Giydiğim bütün elbiselere karışsın diyor. Hepsine karışsın diyor. Hatta diyor bir takımını beğenmeyip, giymemi istemeyip yırtıp attığını göreyim diyor ya. <laughs> Özleme bakın ya. Şuradaki özleme, şuradaki bir hasrete bakın ya. Şimdi burada arkadaşlar elimizdeki evlatlarımızın, anamızın, babamızın veya kıymetini bilmemiz gerekiyor. Gerçekten suça karışmak var ya, bir saniyelik bir öfke. Bir saniyede işte şunları sana yaşatır Rabbim. Hiç kurtuluşun olmaz. Yargıtay şu cezayı onayladığı an aynı şu şekilde hasret kalacaksınız. İşte bu yüzden bakın arkadaşlar, suça karışmayın.
Her ne olursa olsun suça karışmayın. Hiçbir şeyin hatırı yoksa evlatlarınızın hatırı yok, vardır. Evlatlarınızın bile hatırı yoksa bakın annenizin babanızın hatırı vardır, eşinizin hatırı vardır. Yahu hiç kimseniz bile yoksa diyelim ki anneniz babanız hiçbir şeyiniz yok. Çocuğunuz, çocuğunuz, eşiniz hiçbir şeyiniz yok. Teksiniz. Hatta sokakta yaşıyorsunuz. Yahu kimseniz olmasa bile Allah'ınız var ya. Hepimizin Allah'ı var ya. Allah ne haram kılmış demiş ki işte birine zarar veremezsin. Vermeyin abi. Kendine dahi zarar veremezsin. Madde dahi kullanamazsın. Devletimizin hatta bazı açık hükümleri var. Devlet diyor ki kendi arabanı yakamazsın. Kendi araban dahi olsa zarar veremezsin. Kendi eşin dahi olsa zarar veremezsin. Kızın dahi olsa zarar veremezsin. Hiç kimseye zarar veremezsin. Kendini dahi kesemezsin. Cezası var. Yapamazsın. Dolayısıyla arkadaşlar hazır özgürken, hazır ailemizin yanındayken özgürlüğümüzün ve ailemizin kıymetini bilelim lütfen. Bakın suça karışmayın. Gerçekten bıçak kadar keskin bir olaydan bahsediyoruz. Hani Kurban Bayramı'nda yani hayvanı yatırıyorlar, boğazına bıçağı vurdukları an artık daha geri dönüşü yok değil mi? Boğazı gitti, bitti. Daha dönüşü yok. O hayvan orada ölecek. Allah'a adak gidecek. İşte bu da öyle bir şey arkadaşlar. Yani devlet eline böyle bıçağı almış alenen, tamam mı? Senin suça karışmanı bekliyor. Suça karıştığın an yine o bıçağı vurmuyor hemen sana. Yargıtay süreci var. Yargıtay onu onayladığı an bıçağı yedin demektir. O bıçağı yediğin anda artık daha dönüşü yok. Yaşayan bir ölüsün. İşte bu yüzden suça karışmayın arkadaşlar. Bakın içerileri çok kötü. Tıklım tıklım insanlar yerde yatıyor. Her şeyi geçtim, şu ailenizden utanın ya. Yapmayın. Bakın arkadaşlar gerçekten yapmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoya inşallah görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.